Suratül Hümezeh. Durunca Hümezeh diyeceğiz. Buradan almış ismini. Okuyalım bakalım. Önce Besmele. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Besmelemizi okuduktan sonra başlıyoruz. Şimdi burada ilk şöyle bir anlatalım önce. Tenvinden sonra lam gelecek. Veylün demeyeceğiz. Veylülli. Şurada idgam ne var? Söyleyin. Bila gunne var. Ne varmış? İdgam bila gunne. Çünkü tenvinden sonra lam geldi. Veylün denmez artık. Bunun bir tanesini alıyoruz. Yine buraya şu şeddeden koyuyoruz hayalimizde. Şu şekilde. Veylülli. Veylülli kulli hümezetil lümezeh. Evet, bir daha okuyacağım burayı. iki üç kere okuyacağım. Siz de benimle birlikte okuyun. Ben biraz bir iki kere okuyayım, sonra beraber okuyalım. Veylül li kulli hümezetil lümezeh. Burada da aynısı oldu bakın. Burada da tenvinden sonra ne geldi? Lam geldi. Tenvinden sonra lam. Burada da var, burada da var. Şunların üzerine hemen bir şeddeyi konduruyoruz hayalimizde. Şuna da koyalım. Şu lamın üzerine. Şimdi bir daha okuyalım burayı. Veylülli, veylülli böyle okuyoruz. Veylülli kulli humezetil lumezeh. Bu T durduğumuz zaman H'ye dönüşür. Veylülli kulli humezetil lumezeh. Peki burada ne yazıyor? Şu. Buradaki bu tenvinin nunu geçerken, buradan geçersen diyor şayet, geçmek istersen buradaki tenvinin nununu esreyle harekeleyeceksin. Şuraya geçeceksin. Buna değil. Ne anlatıyorduk Esmaül Hüsna okurken? Elif lamla böyle geldiği zaman bu düşerdi ya, aynı mantığı burada uygulayacaksınız. Bunu görmeyeceksiniz. Geçmek zorunda değilsiniz. Şayet geçmek isterseniz nasıl geçeceğinizi anlatıyorum. Tamam. Yani geçme zorunlu ayet sonu zaten durursunuz. Lümezze. Bu tin yazıyor ya, sonunda bir tane cezimli nun vardı. Bir tanesi t'ydi. Şu ikincisi bu. Ve esreleyerek şu lama şeddeleyeceğiz. Nasıl? Lümezetinillezi. Anlaşıldı mı? Önce bunun bir tanesini okuyorsun, diğerini okumuyorsun. Bir yerin, birini okudun, sonra bunu okuyup buradan buraya geçeceksin. Bunu görmeyeceksin. Bu yok. Geçişte bu yok.
Lümezetinillezî. Anlaşıldı mı burası? Lümezetinillezî. Son kez okuyorum. Lümezetinillezî. Böyle geçilir. E şimdi baştan buraya durarak bir son kez okuyalım. Veylül likulli humezetin lümeze. Böyle durduk. Ellezî cema'a mâlen ve addede. Ellezî cema'a mâlen ve addede. Peki burada ne var? Burada idgam meal gunne var. Ellezî cema'a mâlen ve addede. Yahsabu enne mâlehu ahlede. Yahsabu enne mâlehu ahlede. Burada meddi munfasıl var. Mâlehu ahlede. Kellâ leyumbezenne fil hudame. Kellâ leyumbezenne fil hudame. Burada ne yaptık? İklap yaptık. Şu nunu mime çevirdik. Kellâ leyumbezenne fil hudame. Ve mâ edrake mel hudame. Ve mâ edrake mel hudame. Burada meddi munfasıl var. Ve mâ edrake mel hudame. Narullahil muqade. Narullahil muqade. Elleti tattali'u alel ef'ide. Elleti tattali'u alel ef'ide. İnneha aleyhim mu'sade. Şeddeli nunlarda tutun ve gunneli okuyun. İnneha aleyhim mu'sade. İdgam misleyin me'al gunne. Aleyhim mu'sade.
Fi amedin mümeddede. Burada da idgam ne var söyleyin. Meal gunne var. Tenvinden sonra mim gelmiş. Fi amedin mümeddede. Bu şekilde Hümeze suresini okumuş olduk.